Tamam hocam. Evet. Herkese selamlar. Selamünaleyküm diyoruz cümleten bütün kardeşlerimize, bizi seyredenlere, arkadaşlarımıza. Bugün çiğ köfte yemeye e, Ye Doy diye bir iş yerine geldik. E, arkamızda dükkanı görüyorsunuz. E, buranın da ayrı bir heyecanı, bir hatırası var bende. Dostlar, burası benim eskiden e, evliyken çanta dükkanı açtığım, aksesuar sattığım bir yerdi. Benim kendi mekanım on yıl önce. Şu an çiğ köfteci olarak bir dostum, bir çocukluk arkadaşım işletiyor burayı. Ee, çiğ köftesinin metini duymuştum, lezzetini duymuştum. Bakalım çiğ köfte tadı nasıl, nasıl yiyeceğiz onu bir görelim. Tekrar yorumlarımıza devam edelim. Evet. Çiğ köftecimiz on metrekare, simsiyah bir dekor, çok güzel bir e, ambiyansı var. Değişik aksesuarlar kullanmış, çok güzel bir tezgahı var. E, ve çok farklı gazozlar tezgaha koymuş. Benim de en sevdiğim şey normalde yöresel tatları tatmak. Her yörenin gazozu varmış. Tabii bu soğuk havada gazoz içemeyeceğiz. Ama şalgamından tut midyesine kadar çok şirin, çok güzel bir dükkan. Dediğim gibi benim eski dükkanım olduğu için, eski iş yerim olduğu için ee, çok ayrı bir yeri var. Şu an içeride müşteri var. İçeri girip selam veremiyoruz. Çünkü içeriden arkadaşlar çıksın, pandemi sebebiyle içeride kalabalık yapmayacağız diye bekliyoruz. Birazdan devam. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Deniz, Deniz ustamız. Ee, Deniz Usta nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Benim çocukluk arkadaşım. Ben şahsen kendisini tanıyorum. Ee, daha önce burada da yemek yemiştik. Mekanın sahibi değil ama ustalarından biri. Ee, Deniz Ustam, biz daha önce de sözleşmiştik geleceğiz diye. Bu lezzeti göstermeye çalışıyoruz. Amatörce de olsa bir şeyler paylaşmaya çalışıyoruz.
Evet, hoş geldiniz.
Ee, bize güzel bir sushi tabağı yapmanı isteyeceğim. Senin tavsiyen de o herhalde. Var mı başka bir şey? Normalde. Çiğ köfteci de başka ne olacak zaten? Dürüm dışında bir şey istiyoruz. Yani özel bir tabak yap, sushi tabağı.
Tabağı yaparız.
Ama standart müşteriye verdiğin gibi yap kardeşim. Biz de o arada dükkanın dekorunu da görelim. Senin önce tabağını görelim, ondan sonra dükkan dekoruna da bakarız.
Tabii siz çekin.
Sen bize başlayabilirsin. Evet dostlar, Deniz ustamız bize sushi değil de porsiyon servis olarak tavsiye etti. Lezzeti böyle alacağımızı söyledi.
Daha doyurucu.
Böyle daha lezzet alacağımızı söylediği için bunu deneyeceğiz.
Evet.
İsteyenler porsiyon, dürüm veya sushi olarak da yaptırabilirler. Ee, şimdi birazdan tadım, tadımını yaparken fikir vereceğiz. Bu arada çiğ köftenin içerisinde et yok değil mi Deniz Usta?
Yok, et yok. Ceviz var. Doğal, doğal yağ var.
Ceviz var. Acı, acı oranı ortalama mı yoksa hiç mi yok acı? Çünkü normal, standart.
Yok, var, normal. Aşırı bir acı yok. Yanında ayrıca sos var.
Standart. İsteyene ekstra acı ekleyebiliyorsunuz. Tamam.
Bizde normal standart olsun. Limonu ben bol seviyorum. Limonu bol yanına koy.
Koy zaten yanında alayım ben.
Ee, nane dokunuyor bana aslında. Nane sevmiyorum ben ama midemi yakıyor.
Tamam.
Sevmiyorum da demeyeyim.
Roka, maydanoz.
Yiyemiyorum.
Vereyim mi?
Efendim roka, roka severim aynen. Roka güzel olur.
Tamam.
Domates boşuna koyma.
Tamam.
Göbek yeterli. Göbek, limon, roka yeterli.
Tamam. Yeterli mi? Daha tamam.
Yeterli yeterli. Küçük ama çok şirin bir dükkan. Ee, çok bayağı emek verilmiş bir dükkan.
Akarsular falan var.
Aksesuarlarımızı da görebiliyorsunuz buradan. Biraz karanlık gözüküyor şeyden dolayı.
Gazoz.
Ama çok güzel bir, çok şirin şey.
Koleksiyonumuz var.
Bu arada arkadaşlar e, ustamız tabağımızı hazırladı sayılır. Bu iş yerinin yeni özelliğini ben de yeni öğrendim. Özelliği demeyeyim. Daha doğrusu buranın sahibinin e, bu kadar kitap yazacak kadar şair ruhlu olduğunu yeni fark ettim. Dört kitabı varmış. Sinan benim çocukluk arkadaşım. Sinan Yıldızlı. Dört tane kitap çıkarmış.
İki tane şiir kitabı.
İnşallah ben de okumak nasip olur.
İki tane roman kitabı çıkacak.
Ee, bu dört kitabı size şöyle göstereyim. Ee, dükkanda da bulunduruyor. Dileyenler gelip kitapta alıp okuyabilir. Sadece şair mi değil mi bilmiyorum. Roman falan var mı?
Roman, iki tane roman çıkacak. İki roman çıkacak.
İki roman, iki şiiri varmış. Şiir kitabı varmış.
Evet.
Ee, dileyenler bunu da okumayı sevenler buradan da bundan da nasiplenebiliyorlar.
Pardon, pardon, pardon.
Ee, çok şirin bir dükkan.
Buyurun.
Porsiyonumuzu yemeye başlayacağız şimdi. Tat, tatmaya başlayacağız.
Bir şey ister misiniz?
Evet, içe, içeceğiz. Ayrancıyım ben ya.
Acılı ayran var.
Şişe ayran varsa şişe ayran alayım.
Şişe ayran sana.
Olur abi. Şişe ayran alalım. Teşekkür ediyorum Deniz Usta.
Ne demek, afiyet olsun. Tamam. Sesim biraz zor, idare edin.
Buranın e, arkadaşlar, dostlar, buranın üç şubesi var diye biliyorum değil mi Deniz?
Dört tane, dört tane.
dört mü oldu?
Evet.
E, Birol Usta buranın fabrika imalatını yapan kişi.
Abi kardeşler.
E, Sinan'la kardeşler. Benim çocukluk arkadaşlarım, baştan da söylemiştim. Deniz Usta da benim arkadaşım. E, bayağı severek yapıyorlar bu işi. Yerken de yaparken de insan mutlu oluyorsa daha lezzet, lezzetli oluyor.
Pardon, tamam.
Ee, dört şubelerinden birisi Yeni Bosna'da, biri pazar pazarı yolu üzerinde, diğeri yaylada, dördüncüsünü bilmiyorum.
Efendim. İyidir, seni sorma, sen ne yapıyorsun?
Dördüncüsü de bir yerdedir herhalde. Nerede olduğunu da şubelere giderek öğrenirsiniz.
Fahri kim ya?
Şöyle bir tane limonsuz yiyemiyorum.
Yok, ben hiç görmedim ki Fahri. Yok canım, hiç şey demedim ben.
Bismillahirrahmanirrahim diyorum.
Sadece Samsun işte, benim annesi burada, Samsun.
Şöyle.
Benim annesi Samsun diyecek.
Ah.
Durum böyle yani. Hadi. Tamam, var mı isteğin? Tamam canım, dikkat et kendine.
Mustafa oturmayacağım, ayakta mı çekeceğim ben?
Kardeş buraya bir şey yok değil mi? Lavaşı koyup da.
O da yesin. O da yesin, ne yemek?
Lavaşı masanın üstüne koymak istemiyorum arkadaşlar.
Tamam, bir tabak daha yok, sıkıntı yok. Boş.
Çok teşekkür ederim. Şöyle güzel bir kendime bir dürüm yapayım. Gayet güzel, lezzetli. Ben şahsen Adıyamanlıyım arkadaşlar. Bizde zaten çiğ köfte Urfa'nın mı, Adıyaman'ın mı, Elazığ'ın mı tartışması da var zaten. Ama bizde yani en azından bizim ailede dostlarla çiğ köfte yemek olarak değil, sohbet ve sıra gecesi tarzında hani böyle birbirlerini özleyen dostların sohbetini şenlendiren bir lezzet olarak anılır. Yani çiğ köfteyi biz yemek olarak yemeyiz. O yüzden ben çiğ köfteyi karın doyurmak olarak görmüyorum zaten. O yüzden çiğ köfte pek dışarıda yemem. Ama yedim mi de güzel yerim yani. Fiyatlar gayet uygun. Bu pandemi koşullarında paket yapıp da eve de götürebiliyorsunuz. Cengiz Ustam, paket servisi, motor servisiniz var mı kendileri mi?
Getir, getir.
Hı. Paket yapmak isteyenler Getir'den Getir'den sipariş verebiliyormuş.
Ekonomi, ekonomi ekliyor. Şubesi çıktı.
Eve motorla ulaşım da var. Zaten tabelayı çekmiştik. Fatih Caddesi'nde İbrahim Koparır Parkı'nın karşısında adresimiz. Eline sağlık. on numara.
Afiyet olsun. Mehmet Bey.
Bu ayran da şişe olunca daha lezzetli oluyor gerçekten.
Aynen. Ekşili ayran o, ekşi ayran.
Evet. Buranın bir özelliğini daha söylemek için. Buranın sahibi dedim bir ustamız. Çiğ köfte dışında tatlı imalatı vardı yanlış bilmiyorsam.
Kirleş tatlı senin kendi.
Şimdi ben Birol Usta'yı yaklaşık bir yıldır görmüyorum pandemi sebebiyle. O yüzden bazı şeyleri söylerken emin olmadan net bir şey söylemek istemiyorum. Ama trileçe imalatı olarak iki telde başladığı fabrikasını başka bir yere taşımış.
Magnolia var, muzlu, Oreo'lu.
Tatlı çeşitleri, sütlü tatlı çeşitlerinde çok iddialı. Daha önce bir tepsi alıp tadına bakmışlığım var. O yüzden buraya gelenler sadece çiğ köfte değil, tatlının da birebir kendi ustanın kendi elinden yaptığı tatlıları da tatmış olacak. Birol Usta'nın tatlılarını ayrıca kendi fabrikasında görmeyi de nasip ederse inşallah gideceğiz. Onu da ayrı bir videoda göstereceğiz. Çiğ köftemiz gayet lezzetli. Ustamız çok temiz ve güzel bir şekilde hazırladı. Ben zaten yarı toktum. Yarı tok olmama rağmen Çok da lezzet aldım. Kalanını kameraman arkadaşımız Mustafa'ya bırakacağım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Mustafa korkma yani, bitmeyecek bu. Bitse de zaten Deniz ustamız burada.
Sıkıntı yok.
Şuradan bir tane son olarak siz değerli dostlara abone olmayı unutmayın derken yorum ve beğenilerinize de ihtiyacımız olduğunu tekrar hatırlatıyoruz. Sevgiler, saygılar. Çiğ köfte ile mutlulukla kalın. Görüşmek üzere.